Trabzon'da olması lazım. Bunu tabii önce annesi babası okuyacak, okumayı yazmayı öğrenmeden çocuk okumayı yazmayı öğrenince bir de kendisi okuyacak. Ondan sonra tamam. İşte orta öğretimlerimiz, liselerimiz açıldı. Burada teşkilatlarımız, arkadaşlarımız faaliyetlerini sürdürmeye başladılar. 2 Ekim'de de üniversite teşkilatlarımız açılacak. Bunun öncesinde de çalışmalarımızı yoğun bir şekilde devam ettiriyoruz. Ocağımızdaki faaliyetlerimiz her zaman olduğu gibi aynı şekilde devam ediyor. Eğitim, kültür, spor her alanda gençlerimizi yetiştirmek için bu çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Samsun Ülkü Ocaklarımız da bu anlamda zaten başarılı bir şekilde faaliyetlerini devam ettiriyor. Ailelerimiz güvenle çocuklarını ülkü ocaklarına gönderiyorlar. Ülkü ocaklarına emanet ediyorlar. O yüzden her ailemizi de biz ocağımıza davet ediyoruz. Çocuklarıyla beraber ocağa gelebilirler. Buradaki faaliyetlerimizi, çalışmalarımızı yakından görebilirler. Zaten ocaklarımızda